Bir sabah küçük bir çocuk evinin bahçesinde ağlayan bir kuş buldu. Küçük kuşun kanadı kırılmış, uçamıyordu. Çocuk diz çöküp elleriyle kuşu aldı. Gözleri doldu. "Canın acıyor mu?" dedi. Cevap gelmedi ama o kalbinde bir ses duydu. Merhamet eden merhamet bulur. İzlemeden önce Allah rızası için yorumlara amin yazın. Dualar birleşsin. Çocuk evden küçük bir bez parçası aldı. Kırık kanadı sarmaya başladı. Her sarışında sessizce iyileş diye dua etti. Annesi uzaktan izliyordu. O an oğlunun sadece bir kuşa değil, Allah'ın yarattığı bir canlıya merhamet ettiğini gördü. Günler geçti. Kuş yavaşça iyileşti ve uçacağı gün çocuk onu avuçlarının arasına aldı. "Uç ama beni unutma" dedi. Kuş kanat çırptı, gökyüzüne doğru yükseldi. Ve o anda çocuk hafif bir rüzgar hissetti. Bir ses kulağına fısıldadı. Duan kabul oldu. Allah merhamet edenin kalbine rahmet indirir. Çünkü her şefkat bir dua gibidir. Ve bazen bir kuşu iyileştiren el, meleklerin kalbine dokunur. Lütfen kanalımıza abone olun ve bize destek verin.